Maraş Manşet Haber Merkezi sunar.
6 Şubat depremlerinin merkez üssü Kahramanmaraş'ın Ağyar bölgesinde inşaatı devam eden deprem konutlarını yerinde inceleyen Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, hem konut hem de köy evi olarak şehrimizde toplam 112.414 konut inşa edilecek dedi.
Depremde hasar görmüş şehirlerimizin yeniden ayağa kaldırılması için çok büyük bir çalışma yürütülüyor. Burada Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bütün bakanlıklarımız, kurum ve kuruluşlarımız, müteahhitlerimiz, işçilerimiz, teknik elemanlarımız gerçekten çok büyük emek sarf ediyorlar, çok büyük çalışma yapılıyor. Hatırlarsanız depremin ilk aylarında biz çadırdan bahsediyor idik. Birkaç ay sonra, yani bir aydan sonra konteyner kentten bahseder olduk. Şu an çadırdan ve konteyner kentten bahsetmiyoruz. Artık kalıcı konutlarımızın, kalıcı iş yerlerimizin ne zaman teslim edileceğini konuşuyoruz. Bu konuda Sayın Cumhurbaşkanımız bir hedef koydu. Bir yıl içerisinde hak sahiplerinin hem kalıcı konutları hem de iş yerlerinin teslim edileceği konusunda bir hedef koydu. İşte kurum ve kuruluşlarımız, AFAD'ımız, Çevre Şehircilik Bakanlığımız, TOKİ'miz ve diğer kurum ve kuruluşlarımız bu manada çok ciddi bir çalışma yapıyorlar. Şehrimizle ilgili birkaç veri vermek istiyorum. Hak sahipliğine konu olan konut 82.104, köy evi 30.310, yani toplamda hem konut hem de köy evi olarak şehrimizde 112.414 konut yapılacak. Şu ana kadar ihalesi yapılıp başlayan 40.000'in üzerinde konutumuz var. Bunlar ihalesi yapılıp başlayan, devam eden, bitmek üzere olan, hatta teslim edilen, bildiğiniz gibi Türkoğlu Özbek mahallemizde teslim edilen köy evlerimiz var. Gördüğünüz gibi her günde bu sayı artıyor. Her gün bir temel atılıyor. Her gün bir ihale gerçekleştiriliyor. İnşallah önümüzdeki yıl biz bu hak sahipliğine olan konutlarımızın Cumhurbaşkanımızın göstermiş olduğu süre içerisinde inşallah tamamına yakınını teslim etmiş olacağız.